Bir iki tane karınca vardı mutfakta. Tamam, o girip çıkıyordu vesaire. Ama binlerce karınca oldu. Her yere bastı. Bütün yiyeceklere girdi ya da ısırmaya başladı. Bu durumda mümkünse kırklı kadın neden evden çıkmaz? Ben evimde eşimle nasıl mutlu olurum? Huzur çarşıdan, pazardan alınan bir şey değil ki.
Hocam, evdeki karıncayı öldürmek günah mıdır?
Karınca mübarek bir hayvandır. Zarar verecek noktaya geldiyse evde, nasıl hocam zarar nasıl verir? Bir iki tane karınca vardı mutfakta. Tamam, o girip çıkıyordu vesaire. Ama binlerce karınca oldu. Her yere bastı. Bütün yiyeceklere girdi ya da ısırmaya başladı. Çocukları ısırmaya başladı vesaire. Bu durumda mümkünse onları kaçıracak bir çözüm bulmak lazım. Hani onların sevmediği bir koku, sevmediği bir işte sirke mirke vesaire gibi şeylerle birinci bunu deneyelim. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldürülmeyecek dört tane hayvandan bahsediyor İbn-i Mace'de geçen hadis-i şerifte. Bir karınca, iki bal arısı, üç hüthüt kuşu, dört göçmen kuşu diye söylüyor. Yani karıncanın öldürülmemesi gerektiği. Yani mübarek bir hayvan, Kur'an'da da zikredilen bir hayvan, Allah'a itaat eden, çalışkan bir hayvan olduğu zikrediliyor. Ama diyelim ki kaçıramadık, yani bulamadık ya da denedik olmadı. İkinci şık, bu ziraatlarda satılan ilaçlarla zarar verme noktasına geldiği için altını çizerek söylüyorum. Zarar veriyor. O zaman bu şekilde öldürülebilir. Ne yapılmaz? Yani su dökülmez. Hani kayna, yuvasına kaynar su dökelim. Bu yapılmaz. Ya da işte ateşle yakalım orayı. Bu da yapılmaz. Yapılacak, zehirleyebilirsin. E şimdi öyle ilaçlar çıktı ki böyle kapı köşelerine sıvı döküyorsun, artık oraya hiç daha oradan geçen şey ölüyor. Yani hiç daha karınca ya da başka bir haşerat gelmiyor. Bu yolları deneyebiliriz.
Eşler arasında muhabbet ve huzurun formülü nedir?
İnsanı Allah yarattı, kadını erkeği Allah yarattı. Bu eşlerin birbirini sevmesi, mutlu olması, bereketli, huzurlu olmasının formülünü de en iyi kim bilir? Tabii ki Cenab-ı Allah bilir. Bakacağımız kapı belli yani. Allahu Teala Kur'an'da ne diyor? Resulullah ne buyuruyor? Bizim çıkış noktamız burası olması lazım. Yani huzursuzluğun da temeli bu, huzurlu olmanın temeli de bu. Mesela Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Bismillah, Kur'an'dan sana vahyolunanı oku, namaz kıl, namaz kişiyi kötülüklerden alıkoyar diyor. E şimdi bir başka ayet-i kerimede kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse sıkıntılı bir hayat vardır diyor Mevla. Bizi yaratan Allah bunları buyuruyor. E şimdi biz Kur'an okumazsak, biz evimizde namaz kılmazsak, Allahu Teala'nın istediği gibi bir kul olmazsak nasıl huzur olacak? Huzur çarşıdan, pazardan alınan bir şey değil ki, Allah nasip edecek. Kadın üzerine düşen görevleri yapacak. Allah nasıl olmasını istiyorsa öyle olacak. Erkek de Cenab-ı Hak nasıl olmasını istiyorsa öyle olacak. O zaman Allah da o eve, haneye Huzur getirecek. Biz direkt eşlerden girdik ama o eşleri büyüten yuvadan başlamak lazım. Anne babadan başlamak lazım. Öyle evlat yetiştireceğiz ki işte geleceğin babası olacak ya da annesi olacak. O kızı öyle yetiştireceğiz. O evladı ben bir eş, bir koca yetiştiriyorum duygusuyla anne evlat yetiştirecek. Ya da ben bir gelin yetiştiriyorum, bir efendim bir eş yetiştiriyorum duygusuyla anne yetiştirecek. Buradan başlıyor yani, eğitimden başlıyor. Allah sevgisini, Allah korkusunu genç yaşta, ufak yaşta çocuklara verilecek ve ailede anne baba örnek olacak her şeyden önce. Yani mutlu bir ailenin nasıl olduğunu ilk önce anne baba kendileri çocuklarına gösterecek. Kavgalı, gürültülü, saygı ve sevginin olmadığı bir ortamda nasıl sağlam bir birey yetişsin ki? Nasıl mutlu bir aile oluşturacak evlat çıksın ki? Örnek seni aldı yani. Yani eğitimden başlayabiliriz. Bir de şunu da söyleyeyim. Seneler geçtikçe eşler birbirine alışıyor. Yani bir sıradanlık gibi geliyor. Halbuki erkek şöyle düşünmesi lazım. Ya bu benim eşim. Ne yapıyor? Evimin temizliğini yapıyor, evde yemek hazırlıyor, çocuklara bakıyor, benim çamaşırımı yıkıyor vesaire, hani elbiselerimi ütülüyor, değil mi? Ne büyük bir nimet değil mi? Hanım da nasıl bakacak? İşte erkenden işe gidiyor, çalışıyor, para kazanıyor, bizi kimseye muhtaç etmiyor. Çocuklarımızın eğitimine vesaire, yememize, içmemize, giyinmemize eşim bu konularda çok hassas davranıyor. Geriye ne kaldı yani? Ne kaldı? Allahu Teala'ya da kulluğumuz güzel olduktan sonra geriye şu kaldı. Tatlı dil, güzel söz, saygı, kırmamak, rencide etmemek, hakir görmemek. Bunu da yaptığımız zaman Allah ne yapıyor? Huzur veriyor. yirmi senelik, otuz senelik eş dahi olsak, o otuz senelik, kırk senelik, ya ben kırk senelik seninle evliyim deyip o güzel sözleri söylemekten kendimizi geri tutmayalım kardeşlerim. Özellikle erkekler, yani o hani seviyorum, senin gibisi yok, aynı ilk günkü gibi, değil mi? Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Yani ya Resulallah muhabbet ne durumda diyor. Hani Efendimiz ne diyor? Kör düğüm gibi diyor. Aynı diyor yani. Demek oluyor ki bu gibi sözler söylendikçe aşk, muhabbet de taze kalıyor yani. Olsun, söyleyelim arada bir sevdiğimizi, güzel sözler söyleyelim. Bu da mutlu olmanın formülündendir. Yani güzel sözleri, aşk sözlerini, güzel sözleri eşlerimizden eksik etmeyelim. E şimdi erkek bakıyorsun başka kadınlarla konuştuğu zaman güzel konuşuyor. Evindeki hanımıyla konuşurken belki kırıcı olabiliyor. Bu olunca bunu gören kadın da kendini değersiz hissediyor. E böyle huzursuzluk oluyor yani. Halbuki en çok değer vereceğimiz eşimiz olması lazım. Niye? Tabiri caizse benim kahrımı çekiyor. Bana yardım ediyor yani. Ya o olmazsa şimdi düşün ki birkaç gün bir ayrılsın bakalım nasıl hayatın zorlaşıyor yani. Yani birkaç gün ayrı kalsın hemen bulaşıklar yığılıyor, ortalık dağılıyor. Niye bak? Sana ne kadar destek olan bir eşim var. Şükretmek lazım, sevmek lazım, sevgi sözlerini söylemek lazım. Bunlar bir evde mutlu olmanın yoludur. Tabii hepsinin üzerine ne lazım? Allahu Teala'nın emrettiği gibi kul olmak lazım.
Hocam, Kur'an okumanın insana ne gibi faydaları vardır?
Kur'an-ı Kerim okumak, hani Cenab-ı Hak ben ibadet için yarattım buyuruyor ya. Namaz kılmak nasıl ibadetse, oruç tutmak nasıl ibadetse, hacca gitmek nasıl ibadetse bir kere şunu bileceğiz. Kur'an'ı azimuşşan'ı okumak ibadettir. Sevaptır yani. Ve Efendimiz buyuruyor ki kim Kur'an'dan bir harf okursa ona on sevap var. Yani bir roman kitabı okumak gibi değildir. Kur'an şifadır. Kalplere şifadır. Rahmettir, berekettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Bir hanede diyor, evde Kur'an okunursa diyor, bir yerde Kur'an okunursa oraya melekler gelir, şeytanlar kaçar diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O ev ne kadar dar olursa olsun o Kur'an'ın bereketiyle orası çok genişler diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Kur'an-ı Kerim okunmayan bir evde diyor melekler kaçar, şeytanlar gelir. O ev ne kadar geniş olsa da diyor, hani yüz elli metrekare, iki yüz metrekare ne kadar lüks olsa bile diyor, o ev diyor oturanlara dar gelir diyor. Yani sıkılırlar diyor, daralırlar diyor Cenab-ı Hak. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'le ilgili şöyle buyuruyor. Bismillah. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu Kur'an'ı biz indirdik ve kıyamete kadar biz koruyoruz diyor. Bak, Kur'an nedir? Korunmuştur. Bir kişi de Kur'an'ın içine girerse o da korunmuş olur bak. Kur'an okumanın faydaları görüyor musun? Sen Kur'an okuyorsan sen korunmuş bir kişi oluyorsun. Neden? Kazadan, neden beladan, neden hastalıktan? Yani Mevla sebep eder onu. Kur'an nedir diye hani sorsan, Kur'an nedir? Kur'an Allahu Teala'dan kullarına gönderilmiş olan bir mektuptur. Yaratıcımız bize mektup gönderiyor. Yunus Emre ne diyor? Kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Çok acayip değil mi? Mesela bir insan çok sevdiği birinden bir mektup alsa, aşık oldu bir kızdan. O da diyelim Almanca ya da İngilizce bir mektup gönderse. Ama çok aşıksın kıza. Ne yapar o kişi? İngilizce bilmiyorsa, Almanca bilmiyorsa mutlaka ya kendi telefonundan onun çözmeye bakar ya da alt katında bir İngilizce öğretmeni vesaire arkadaşı varsa ya şunu bana bir açıklar mısın? Ne diyor sevdiğim der, değil mi? Peki Cenab-ı Hak en çok sevdiğimiz Allah'ımız bize tarafından bir mektup gönderiyor bize. Yani bunu okumamak ne demek, değil mi? Çok büyük bir mahrumiyet değil midir kardeşlerim? Yani insan mutlu olur, huzurlu olur, kalbi nurlanır. Hep bu Kur'an'dadır. Bir de Kur'an'ın şefaat tarafı var. Efendimiz buyuruyor ki El Kur'anu şafi'un müşeffa. Kur'an şefaat edecek diyor. Şefaati de mutlak kabuldür diyor. Kim Kur'an'ı önüne alırsa Kur'an da mahşerde onu alacak, cennete gidene kadar yanında olacak diyor. Ama kim Kur'an'ı arkasına koyarsa haklı davacı olacak diyor. Kur'an mutlaka bilelim kıymetli kardeşlerim.
Mutlaka okuyalım. Cenab-ı Hak Kur'an'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Çoğumuz mesela huzur ararız değil mi? Hocam huzurum yok, mutsuzum. İşte bunun sebeplerinden birisi de Kur'an'ı bilmemektir. Kur'an'ı okumamaktır. Neden? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Gözünüzü açın, agah olun. Ancak kalpler Allah'ı zikirle, Kur'an okumak bir zikirdir. Onunla kalp rahatlar diyor Cenab-ı Hak. E sen okumuyorsun, sonra huzur arıyorsun. Yapalım bunu yani. O kadar büyük bir bereket var ki. İşine bereket gelir, evine huzur gelir. Bak eşler arasında muhabbet dedik. O muhabbet oluşur. Bunun hepsinin altında Kur'an-ı Kerim vardır kardeşlerim. Ve Efendimiz yine bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. İnna Allâhe yerfa'u bihazel kitabe ekvamen ve yeda'u bihi ahirin. Bu Kur'an sebebiyle Allah bir takım kavimleri yüceltir, bir takım kavimleri alçaltır. Kur'an hem yücelme sebebi hem alçalma sebebi. Yücelme sebebi kim okur? En güzeli ne? En güzeli okumak, anlamak, yaşamak. Rabbim bu üçünü cümlemize nasip eylesin. Böyle olursak o aileyi Allah kaldırır. O ferdi Allah kaldırır. O toplumu Allah kaldırır. O ülkeyi Allah kaldırır. Temelde ne vardır? Kur'an vardır. Ama Kur'an bilmezsek, okumazsak, amel etmezsek, fert kişi, Allah o kişiyi mutsuz eder. Allah o kişiyi alçaltır. Bir ailede yoksa, Kur'an yoksa, evde okunmuyorsa o aile huzursuz olur. O aile mutsuz olur. Bir toplumda yoksa Allah o toplumu işte düşmanların ayağının altında ezer. O açıdan kardeşlerim, yükselme sebebimiz de Kur'an, alçalma sebebimiz de Kur'an. Şunu unutmayalım. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ne var? Kur'an var. Şeyh Edebali'nin evinde misafir olmuş Osman Gazi. Tam yatacağı zaman baktı ki duvarda bir kitap var, baktı ki Kur'an. Diyor ki ya ben diyor nasıl yatayım diyor, ayağımı uzatayım. Ya şunun şurasında ne var? Oturduğu yerde hani kendinden geçti oturduğu yerde. Yani uzatmadı ayağını. O günün gündüzünde yolculuğuna devam ederken bir ağacın altında istirahat edecek. Mola veriyor. Orada bir zat geliyor. Beyaz sarıklı cübbeli bir zat geliyor Osman Gazi'ye, Osman Bey'e. Diyor ki evlat diyor, dün gece diyor senin diyor Kur'an-ı Kerim'e gösterdiğin saygıdan dolayı Allah sana diyor bir hükümdarlık bahşeyledi diyor. Cebinden bir mendil çıkarıyor, o ağaçtan da bir dal kırıyor. Al bu da senin ilk sancağındır buyuruyor. Temelde ne var Osmanlı'nın kuruluş temelinde ne var? Kur'an var. Vallahi de böyledir, billahi de böyledir. Yani Kur'an'ı hayatımıza sokalım kardeşlerim. Mesela su içmediğin, çay içmediğin, yemek yemediğin bir gün var mı? Yok. Yok ama Kur'an okumadın, hocam onu sorma diyoruz değil mi ya? Aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Halbuki sudan, yemekten, havadan daha çok muhtacız Kur'an'a biz. İşte biz böyle olduğumuz için İslam alemi de dünyada böyle kardeşlerim. Gelin Kur'an'a tekrar sarılalım. Kur'an bilmeyenimiz olmasın. Bir Kur'an öğrenme, okuma, amel etme seferberliği hep beraber başlayalım inşallah.
Hocam, kurşun dökmenin dindeki yeri nedir?
Ayeti kerimelerde, hadis-i şeriflerde Böyle bir şey, bir kayıt görmedik. Bu olsa olsa hani eski kültürlerden adet ya da eski dinlerden diyelim gelen bir adet olmuş olabilir. Bunu şöyle bakmak lazım. Hani faydası var mı, yok mu? Yani bir tıbbi olarak hani doktorlar vesaire tıbbi olarak bunun bir faydası olacağı söyleniyorsa, ki bu çok uygulanmış bir şey, e, faydası da görenler de var bunu. Yanlış olanı söyleyeyim. İşte bir nazar için diyoruz bu kurşun döktürmeyi yapalım. E, bu bizi nazardan, büyüden koruyacak. E, kurşun korumaz. Hani kurşun döktürmek kişiyi nazardan, büyüden korumaz. Ne korur? Müsbet olarak hani ayeti kerimeler, Allah'a dua etmek, bunlar korur. Yani şifa Allah'tandır. Allah'tan beklenmesi lazım. Kurşundan değil. Ama tamam, bu bilgi doğru hocam. Yani ben bundan beklemiyorum ama böyle de bir işte bir bilgin, bir alim bu şu hastalığa iyi geldiğini tıbbi olarak söylüyor. Bunda bir şey yoktur ama dini olarak hani caiz midir değil midir dersen dinde bunun kayıtları yoktur yani. Dini bir şey değildir. Ama tıbbi olarak hani bir faydası görülüyorsa bunda da bir sakınca yoktur.
Hocam kırk uçurmak, kırklı kadının evden çıkmaması, kırk bastı gibi toplumdaki konuşmalar hakkında bize bilgi verir misiniz? Bir de kırk gün boyunca çocuğun yıkanması hakkında bize bilgi verir misiniz?
Toplumda kırk uçurma, kırklı kadın deniliyor, kırklı çocuk deniliyor. Aslında bu kırk kelimesinin muhatabı kadındır, çocuk değil. Nasıl hocam? Malumunuz çocuk dünyaya gelince kadın lohusa oluyor. Fıkıhtaki hükmü bunun kırk gün azami bir süre verilir. Yani kırk gün kadının hastalığı azami olarak ama kırk gün sürer. E tabi kırklı çocuk, kırklı kadın diyerek bunu bu şekilde örtmüşler yani. Gerçek mana kadının bu hastalığıdır aslında ama bunu adaptan dolayı söylememişler. Şimdi peki kırk gün mü sürer bu kadının hastalığı? Yok. yirminci günde, on beşinci günde bu hastalıktan temizlenebilir ve hastalıktan kurtulduktan sonra guslünü yapar, namazına başlar, Kur'an'ına başlar ve rahat hareket eder. Gidilmesi gereken yere gidebilir, çıkabilir evden. Peki kırklı kadın neden hani evden çıkmaz diyor ya da kırklı çocuk, hani çocuğa nispet ediliyor, kadına değil de kırklı çocuk neden evden çıkmaz diye söyleniyor. Yani işte kadın hasta olduğu için abdest alamıyor, gusül yok, kendisi bir şey okuyamıyor. Ne olabilir? Nazar olabilir, farklı şeyler olabilir. Hastadır çünkü, vücudu dirensizdir. E bundan dolayı evde durması dinen de uygun. Hani o hastalıktan kurtulana kadar dinen uygundur deniliyor. Olay budur. E çocuk da dolayısıyla onun da dışarı çıkmaması, nazar olur vesaire diye. Din bunu bundan dolayı uygun geliyor. Ama hastalıktan kurtulduktan sonra dışarı çıkabilir. Tabii senin sorunun dışında işte kırk olduktan sonra pirinç dağıtmak, Ondan sonra kırklı şeyler, bir parti yapmak, kırklı olan şeyler ikram etmek gibi toplumda böyle şeyler de vardır. Bunların dinde yeri yoktur. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Peki o kırklı kadın, yani hasta olan kadın kırk gün geçtikten sonra hastalığı devam ediyorsa ne olacak? O da kırk günden sonraki hastalık devam etmesi o özürlü oluyor. Yani yine abdestini alacak, namazını o özürlü şekilde kılacak, orucunu yine tutacak. Onun için kırk azami süredir ama altında temizlendiği zaman şey bitmiştir. Bir de çocuğun her gün yıkanması. O hani duruma göre, hani Anadolu'da yeni doğan çocuk sık sık yıkanırsa çabuk büyür denilir. Rahat uyur hani çocuk denilir. Bu artık hava şartlarına göre, hijyene göre, duruma göre değişir. Bunda bir sakınca yoktur. Bu konuda doktorlarla da konuşulur. Kaç günde bir yıkansın ya da biz yıkıyoruz bunu, gün aşırı yıkıyoruz. Bunda bir sakınca yoktur. Yıkanabilir yani çocuk. Yani netice olarak kırk bastı, kırk uçurma, bunların hepsi kadının hastalığıyla alakalıdır. Yani dindeki yeri budur. O hastalığından kurtulmadan gerek kendisi gerek çocuğunu keyfi bir şekilde gezdirmesi, dışarı çıkarması uygun değildir. Kadın çocuk dünyaya getirdiği zaman onun gerek ruhsal hali, fiziksel hali bozuluyor. Dünyaya çocuk getiriyorsun. Gerek normal hastalığında gerek bu lohusalıkta duygular farklılaşıyor. Yani beyler bu durumda olan eşlerine destek olması lazım. Yardımcı olması lazım. Yani şimdi bayanların bir takım fiziksel bir değişim içerisine giriyor. Burada belki çok fevri kızabilir, uykusuz kalmalar oluyor. Efendim çocukla çok ilgileniyor. Burada eşler normal bir durum değil artık, yeni bir fert geldi, katıldı aileye. Bundan dolayı eskisi gibi bütün şeyi eşten beklememek lazım. Yani bu durumda eşe yardımcı olmak lazım. Geri geldiğinde onu uyutmak lazım, çocuğa bakmak lazım. Gece icabında destek olmak lazım. İş biraz daha eşler için daha çok dayanışma olması gerektiğini söyleyebilirim çocuk dünyaya geldikten sonra.
Hocam namaz kılamıyorum diyenlere ne tavsiye edersiniz?
Cenab-ı Hak namaz kılma şuuru, aşkı ve sebepleri tüm kardeşlerimize halk eylesin diye duayla başlayalım. Ben bir misal vermek istiyorum. Bir kişi bir fabrikaya girdi. İşte yirmi bin, otuz bin aylıkla işverenin söylediği bütün her şeyi yapıyor değil mi? Diyor ki işte şu eşyaları buradan alıp buraya koyacaksın. Paketleme işi, şurayı temizleyeceksin, yemek dağıtacaksın, ne derse. Bir itiraz ediyor mu ona? Yok. Hani verdiği bütün işi yerine getiriyor. Yani kötü bir iş de olsa, çöp işi de olsa, zor bir iş de olsa. Çünkü niye? Oradan bir beklenti var maaş için yani. E şimdi ben Müslüman kardeşlerime söylüyorum. Bu namaz kılma işinin karşılığı yok mu kardeşlerim? Yani Allahu Teala Allah için yaptığımız bu ibadeti Allah karşılıksız mı bırakacak? Ya da nasıl oluyor da sen patronun bütün işlerini yerine getiriyorsun da Allah'ın emri gelince efendim onu gevşetiyorsun, yapmıyorsun? Hani dünyayı bir fabrika olarak düşünsek Allahu Teala'nın bizim üzerimize yüklediği nedir bunlar? Vazifelerdir. Baş vazifemiz namazdır. Resulullah namaz için diyor ki es-salatu imadu din diyor. Namaz dinin direğidir diyor.
Kim namazı diyor kılarsa dinini ayağa kaldırmıştır diyor. Kim namazı kılmazsa dinini yıkmıştır diyor. Ne kadar önemli bir ibadet kardeşlerim. Peki hocam niye kılınmıyor? <laughs> Yine bir misal vereyim. Dense ki her vakit namaza yani cüzi bir rakam beş yüz lira verilecek. Camide cemaatle kılan, her vakit namaza kılan her kişiye çıkışta beş yüz lira verilecek desek nasıl olur? Yani hiçbir kişi bir vakit namazı kaçırır mı? Bak yani ben bir misalle anlatmaya çalışıyorum. E şimdi namaz, şimdi adam namaz kılıyor ya ben bir şey kazanamıyorum kafasında. Öyle mi yani? Sen neler kazandığının farkında değilsin sen. Bir kere Allah seni kötülüklerden koruyor. Bir kere ölmeyecek misin sen? Ölmeyecek miyiz biz? Evet. Ne oldu? O kıldığımız namaz hem kabirde bize bir gıda olacak hem ışık olacak. Mahşere çıktığımızda efendim o mahşerde mizanda ağırlık olacak. Mizanın ağırlığı olacak. Daha sonra Sırat Köprüsü'nü geçmede önümüzde ışık olacak ve cennete girmemize sebep olacak. E bunları sen mükafat olarak görmüyor musun ya? Asıl mükafat bu değil mi kardeşlerim? Yani patronun şu çöpü şuradan oraya at dediğine hiç üşenmiyorsun. Ama beş dakika namazı kılma noktasında üşeniyorsun ya da kılmıyorsun. Allahu Teala bizleri akıllı fikirli kullarından eylesin. Namazlarını huşuyla şuurla kılan kullarından eylesin. Çoğu kardeşimiz de şöyle soruyor. Ya hocam ben bir kılıyorum, bir terk ediyorum, düzenli kılamıyorum. Kardeşlerim burada sebeplere sarılalım. Baş sebep sohbetsiz kalmayalım. Hani bir yerden bir gıdalanma. Bir de arkadaş çevremize de çok dikkat edelim. Hani beş vakit namazı kılma noktasında böyle namaz kılanlarla arkadaşlık kuralım. WhatsApp grupları kuralım mesela. beş altı arkadaş ya hepimiz aynı kafadanız. Birbirimizi ikaz edelim. Hani bugün kıldın mı sen öğleni falan ya da beş vakit namaz notunu alalım. Birbirimizi uyaralım. Böyle bir grubumuz olursa namaz kılmamız da kolaylaşır. Ve sohbetlere gidelim, değil mi? Yani Allahu Teala'dan da manevi bir gıda alalım. Bunlar hep namaz kılmamıza destek olan amellerdir. Ama çevren bozuk. Hiç çevrende namaz kılan bir arkadaşın yok. Hani hatta daha da farklı diyelim kötü alışkanlıkları olan. Nasıl onların içerisinde sen namazını ayağa dikebilirsin ki? Bu zor yani. Böyle işte WhatsApp gruplarıyla sohbete gitmeler, toplu camiye gitmeler falan bu gibi programlara katılarak ne olacak? Böyle alıştıracağız kendimizi. Zaten on gün, yirmi gün, kırk gün böyle devam ettiğimiz zaman bu artık bir alışkanlık oluyor. Daha bırakamıyorsun namazı. Bir de dediğim gibi sohbetsiz kalmayacağız. Buna dikkat edeceğiz inşallah.
Hocam, Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillah. İn tensurullâhe yensurküm ve yusebbit akdâmeküm. Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı kaymaktan muhafaza eder, ayaklarınızı sabit tutar diyor Cenab-ı Hak. Şimdi Cenab-ı Hak biz Müslümanlardan dinine yardım etmeyi istiyor. Hayalhanem de Allahu Teala'nın dinine yardım eden Bir topluluk olarak ben görüyorum. Şu misali vermek istiyorum. Bir askeriyede, bir taburda istihkam bölüğü vardır, karargah destek bölüğü vardır, birinci bölük, ikinci bölük. Her bölüğün görevi farklıdır. Yani her asker cephede savaşmaz. Geri planda olan, yemek yapan, hazırlık yapan, kazma kürek işiyle uğraşan askerler vardır. Ama hepsinin gayesi birdir. Burada da tabii ki Müslüman toplumda bizlerde dini çok iyi bilen kişiler yetiştirmemiz lazım. Hafız müesseseleri, fıkıh alanında ihtisas, hadis alanında ihtisas, böyle derin alimler yetiştirmemiz lazım ki oluyor, vardı elhamdülillah bu alanda. Her alanda çalışmamızın olması lazım. Hem dini açıdan hani medrese eğitimi, fıkıh alanında gayretimiz, çalışmamız olması lazım. Hafızlık alanında, sanayi alanında da gayretimiz olması lazım. Savunma sanayinde. Bakıyoruz bunların hepsinde elhamdülillah ilerleme var elhamdülillah. Ancak dini alanda geri kaldık kardeşlerim. Yani çok derin alim yetiştiremiyoruz. Çok ihtiyaç var buna. Ne bileyim gençlerimize ulaşamıyoruz. Camilerimizde, sohbet ettiğimiz yerlerde bakıyoruz ki genç yok. Genç yok. Ama öyle bir dönemdeyiz ki işte Hayalhanem hakkında görüşümü soruyorsunuz. Hayalhanem ne yapıyor? Milyonlarca insana ve özellikle gence ulaşıyor. Bu büyük bir başarıdır yani şu dönemde. Büyük bir hizmettir. Yani sanki o askeri birlikte bu görevi üstlenen kardeşlerimiz olarak görüyorum ve Allah'ın dinine hizmet ediyor. Bakın bu kardeşlerimiz, bakıyoruz yüzlerce binlerce insan imana geliyor ya da yanlış bir iş bakıyorsun intihar etmek üzere ya da çok kötü bir iş yapmak üzere sohbeti dinliyor, bir videoyu izliyor, vazgeçiyor, namaza başlıyor, Kur'an'a başlıyor, kötü ahlakından uzaklaşıyor. Kime bu fayda? Dinimize fayda. Dolayısıyla burada birbirimizi sevmemiz lazım. Yani şu şucu bu bucu dememek lazım. Cenab-ı Hak ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Bismillah. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın muhkem ipine sımsıkı sarılın diyor. وَلَا تَفَرَّقُوا, tefrikaya düşmeyin diyor. O açıdan biz hedefimiz, gayemiz bir bizim Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'ın dinine yardım etmek. Benim alanım bu alan, Hayalhanem'in alanı da sosyal medya. Ve onun ulaştığı kitlelere ben ulaşamıyorum mesela. Yani bizim gibi çok kişi ulaşamıyor ama Hayalhanem ulaşıyor. Yani şimdi bir insanın içkiden kurtulmasına sebep olması, bir videoyu izleyerek, Hayalhanem'de bir videoyu izleyerek ya da namaza başlamış olması ya da aklına takılan itikadi bir takım soruların çözümünü burada bulması. E bu mutluluktan, sevinçten başka bir Müslümana ne kazandırır? E seviyoruz. Niye ben öteleyeyim ki yani? Ne mutlu, ne güzel. Allah yolunu açık eylesin. Rabbim muvaffak eylesin. Rabbim bu hizmetlerin, bu gayretin, bu çalışmanın sonunu da Rabbim cennet eylesin. Cemalullah eylesin. Burada topladığı gibi ahirette de bizi cennetinde cem eylesin.